Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sevgili Uğur abimizin isteği üzerine Lancia Delta aracımıza bir lastik değişimi yapacağız. Lastiklerimiz burada, hızlı bir şekilde olmasını istiyorum. Hemen yapalım, abimizi sevindirelim. Elinde Lancia varmış, deneme fırsatı bulamamış. Biz de hemen hızlıca deneme işlemimizi yapalım. Hemen hızlıca açmaya çalışıyorum. Evet, hemen arka tarafını deneyelim. Bakıyoruz açıldı mı? Kenarlarda biraz parça var. Ucunu da hafif aldığımız zaman işlem tamam olacak. Hemen bakalım. Açılmış mı acaba? Şunları alalım. Elimize zarar vermesin. Şöyle o. Evet, ön taraf çıktı. Arka tarafı da zannediyorum tamam. Hafif zarar vermeden açmaya çalışacağım. Ön taraf çıktı çünkü. Arka biraz inat çıktı. Genelde böyle oluyor biliyorsun. Evet, çıkarttık. Tabi uçtu. Senin ve bir de masanın altına gitti bak. Oluyor bazen böyle. Evet. Zarar vermeden çıkarttık arkadaşlar. Hemen zaten bu teker de yerine çıkmış gibi duruyor. Çok zorlamadan hızlı bir şekilde çıkaracağımı tahmin ediyorum. Arka tekerimiz çıktı. Şunu şöyle kenara koyalım. Ön tekerimiz de çıktı. Şimdi mavi veya yeşil demişti. Bir denemesini yapalım. Acaba hangisi daha güzel duracak? Bakalım. Bakın şöyle. Bu teker mavi. Dekale de uyumlu. Bir de yeşil dedi. Bu da yeşil. Aslında benim şu da hoşuma gitti. Bakın şöyle.
Şu şekilde. Bu da güzel duruyor değil mi? Evet, abimizin isteğini yapalım. Mavi biraz daha dekale uyumlu olduğu için onu seçeceğim gibi duruyor sanki. Yine Uğur abimizin de görmesi açısından. Yeşil bu şekilde. Mavi bu şekilde. Hemen deniyoruz. Yine şöyle söyleyeyim. Bu aldığımız lastiklerin iç taraflarının geniş olması sebebiyle mevcut arabalara oturmuyor. Bakın şu şekilde göstereyim. Oturmadığından dolayı da şu fazlalık kısımları kesmek gerekiyor. Şöyle bir dikkatli bir şekilde keserseniz böyle hafiften sürerek biraz daha yaklaştırayım daha iyi görmeniz açısından. Bakın şimdi maket bıçağı şöyle hafif sürerek o fazlalık kısımları alabiliyorsunuz. Ama dikkat edin. Herhangi bir yerinizi yaralamayın. Çok bastırmadan birkaç defa ileri geri yaparak bunları bu şekilde alabiliyorsunuz. Dolayısıyla mevcut yerine de sığmış oluyor. Oraya da yine bir makas yardımıyla o küçük plastik parçaları alacağım. Hop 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 hop, bakın çıkıyor. Biraz el alışkanlığı kazandıktan sonra hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Bu lastikleri BİM'de satılan Piccolo Toys, Piccolo'ydu yanlış hatırlamıyorsam. Onlardan söktüm. Şu an kullanıma hazır gibiler. Hemen bir makas yardımıyla çıkartalım bakalım. Şundan da çıkartabiliyorsak olur. Şöyle şuraları kestiğiniz zaman olmuyor. Ona makasla hemen yakında kızımın makasını buldum. Bir tanecik kızımın. Onun makasıyla bakın şuradan da şuraları aldığınız zaman bu kullanıma hazır hale geliyor. Evet. İlki hazır. Bu da ikincisi. Evet. İkinciyi de çıkarttık. Şimdi hemen yerine takalım. Şimdi açmamız gerekecek şu kısmı.
Hemen önünden değiştirelim. Açalım. Bunu da değiştirdik arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oldu bu sefer. Aracı da kapatıyoruz. Aracımız gördüğünüz gibi hazır. Hemen şöyle yakından da bir göstereyim size. Şöyle bir alalım. Aracımız bu şekilde hazır olmuş oldu. Mavi jantlar aracı da uydu. Hemen şöyle bakın. Lancia Delta Integrale. O bir İtalyan. Ben ufaktan stop detayları da yapmıştım zaten. Araç bu şekilde. Tekrar eski halimize gelelim. Benim aklımda yalnız şey de kaldı. Şu diğer lastikler de kaldı. Bir de onu deneyelim. Hemen şunlar. Yine sevgili Uğur abicim, mavide kalacağım. Ama bunları da bir denemeyi istiyorum tabi. Ki bunları da takabilirsek, tutması biraz zor. Şöyle hemen destekleyelim birbirini. Bunlar biraz zor giriyorlar arkadaşlar. Biraz dikkatli olmak lazım. Jantı da kırmamak için dikkatli bir şekilde takıyorum. Tek tarafa girdi. Sağ taraf, sol tarafta girmek üzere. Girdi sayılır da tam istediğim gibi olmadı. Şöyle biraz daha bastırsak şu şekilde tamam olmuş olacak. Yok, bu daha fazla girmiyor. Kırmaktan da çekiniyorum şimdi. Malum. Hemen diğerini takalım.
Başlayacağım ha. Allah Allah. Tövbe tövbe. Ya girsene arkadaşım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hızlı yapmaya çalıştığım şeylere genelde böyle bir engel oluyor. Bir tarafı giriyor, bir tarafı girmiyor. Neden öyle oluyor? Şöyle. Bakın bu taraf kolay. Ama şu taraf yapısı itibariyle biraz daha nasıl yapmak gerekiyor? Bastırıyorum kırmamak için. Şöyle çevirsek olur mu? Yani bir lastiğe de bu kadar uğraşılmaz ki arkadaşım. Hop. Tamam, ufaktan şey yaptık, yerleştirdik. Şu lastiğimiz ikinci çeşit olan takıyoruz yerine. Tabii dedim ya, şu biraz tam oturmadı. Onu birazdan hallederiz. Daha düzgün şekilde olacak şekilde hallederiz. Şimdi ikinciyi takalım. Bakalım bu nasıl yakışacak. Bakın şu taraflar oturmuyor. Bir tarafta daha farklı üretilmiş. Düz. Onu. Bu da güzel oluyor. Yoksa araba güzel, hepsi ondan mı yakışıyor? Hani güzele ne giyse yakışır derler ya. Tabi biraz yalpa yapıyor da onu ayarlayacağız artık. Şöyle arkadaşlar, sevgili arkadaşlarım. Bak. Bu da güzel oldu be. Ciddi. Beğendim yani. Ama Uğur abimizin isteğiyle başladığımız için Uğur abimizin istediği jantlar olsun. Uğur abi bana bir alfa sözüm vardı. Bilmem hatırladın mı? Bulacaktım bana alfa majoret. Bak boşuna beni heveslendirme yani. Olmaz yani. Alacağım alacağım dedim, bulurum dedim. Hiç arkası yok. Hatırlarsın inşallah. Şu şekilde aracımız hazır arkadaşlar. Demin de hazırdı. Şimdi de hazır tekrar.
Farklı bir jant denemiş olduk. Buraları ben bir toparlayayım izninizle. Bize hayırlı olsun. Uğur abicim böyle en azından fikir edinmiş oldun. Aracımız böyle oluyor. Altını ufaktan yapıştırırız. Bugün biraz fazla açtık altını. Normalde tak çıkar oluyordu. Bugün yapıştırmamız gerekecek. Hayırlı olsun. Bir beğeni ve yorumu eksik etmeyin. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz.